Biberlere gerek sulama gerek çapalama ve uygun bakım ne sağlar? Bu hasat zamanında ürünlerimizi çok daha, gerekse budama ne sağlıyor? Ürünlerimizi hasat zamanı bol miktarda alabilmeyi sağlıyor arkadaşlar. Küçücük, baksanız 2 metrekarelik 2 metrekarelik bir yerden neredeyse bir sürü salatalıktı, biberdi, diğer sebzelerimizi toplayıp alabiliyoruz. Bunlar zannedersem daha büyük biberler, daha çıkmamış. Burada aynı hasat yapıyoruz. Kocaman ya maşallah. Ne kadar büyüklüğü. Şu elimin neredeyse baştan bakarsak dirsek hizasına neredeyse yaklaşıyor. Bir de doğal tohumlardan yapılmış bu. Geçen seneki ata tohumlarından.